Gençler merhabalar. Evet, dersinize hoş geldiniz. Günün matematik sorusunda birlikteyiz arkadaşlar. Güzel, tatlı bir soru. Şimdi bir matematik öğretmeni derste yaptığı bir etkinlikte öğrencilerine bir ile yüz arasında olacak şekilde bir tam sayı seçmelerini istiyor ve şu cümleyi kuruyor. Öyle bir sayı seçin ki seçtiğiniz sayının birden yüze kadar olan tam sayıların her birine olan uzaklıklarının toplamı en az olsun. Buna göre bu şartı sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar öyle bir sayı seçeceğiz ki bu yüz tane sayı içerisinden hepsine olan uzaklıklarını topladığımızda en az olacak. Peki bu ne demek istiyor bu adam? Böyle bir analiz edersek mantığını sorunun. Şimdi arkadaşlar bakın bu sorularda kendinizi her zaman basite indirgeyin soruyu. Bunlar yüz kişi olmasın da beş kişi olsun. Doğru mu? Şimdi ben bu kişiyi birinci kişi seçmek istiyorum. Birinci kişinin diğer kişilere olan uzaklıklarını yazacağım. Bakın ikiye olan uzaklığı bir, üçe olan uzaklığı iki, dörde olan uzaklığı üç, beşe olan uzaklığı dört. Bunları toplarsanız birden dörde kadar sayıların toplamı son terim bir fazlası bölü ikiden dört çarpı beş bölü iki on yapacaktır. Şimdi iki için bakalım arkadaşlar. Bakın ikinin bire olan uzaklığı bir. ikinin üçe olan uzaklığı da bir. Bakın azaldı değil mi? ikinin dörde olan uzaklığı iki. beşe olan uzaklığı da üç arkadaşlar. Bunları topladığımızda bakın yediyi görüyoruz. Yani şimdi üçe geliyorum. Bakın iki ile dört birbirine göre simetriktir. Yani dikkat ederseniz dördün beşe olan uzaklığı bir, diğerlerine de bir, iki, üç yapacak. Şimdi şu üçe gelmek istiyorum. Bakın üçün ikiye olan uzaklığını yazacağım bir. üçün dörde olan uzaklığı da bir. üçün bire olan uzaklığı iki, beşe olan uzaklığı da iki. Bakın şimdi toplayın altıya düştünüz. Yani ortalara geldikçe sayıların hepsine olan uzaklıklarınız toplamı azalıyor. Doğru mu arkadaşlar? O zaman bu mantıkta hareket ederek şöyle düşünebilir miyim? Şimdi birden yüze kadar yüz tane sayı var. E bunların ortası yok. Peki en ortadaki sayıları yazalım. Arkadaşlar şöyle düşünün. kırk sekiz var, kırk dokuz var, elli var, elli bir var. Hatta kırk sekizi de silelim. Tam ortayı yazmak istiyorum arkadaşlar. Yani birden yüze kadar sayılar içerisinde biliyorsunuz ki kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki şeklinde giderken en ortadaki sayı elli ve elli birdir. Doğru mu? Yani elli ve elli birin birbirine bir üstünlüğü yok. ellinin de sol tarafa ve sağ tarafa olan uzaklıklarını toplasanız, elli birin de arkadaşlar toplasanız, ikisinin de tam ortası şurası olduğu için arkadaşlar buranın bir solunda elli, bir sağında elli bir, ikisi de aynı sonucu verecektir bize. Dolayısıyla elli ile elli birin toplamını bizden istiyor. Yani bu sayıların elli ve elli bir olması gerekiyor. Bu yüzden cevabın arkadaşlar C seçeneği olması gerekir.
Evet, umarım faydalı, güzel bir soru olmuştur arkadaşlar. Hem bir mantık sorusu hem de aslında biraz da mutlak değer sorusu ile ilgili bir soruydu. Evet, bundan sonraki günün matematik sorusunda tekrar buluşmak ümidiyle diyorum. Videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.